Günaydın arkadaşlar, merhaba. Hafta sonunu şu yeni halka arzımızla geçireceğiz desek yeridir. Odine Solution Teknoloji. Solüsyon, Fransızca Solüsyon. Solution Teknoloji halka arz oluyor biliyorsunuz. Detaylı bilgiler hafif hafif gelmeye devam ediyor. Ve onaylı izahnamesi de geldi. Sağ olsun halka arz analiz profili bizlerle paylaşmış şu tabloyu. Bütün bilgiler burada var arkadaşlar. Detaylı sorular geliyor. Ne zaman başvuru yaparız? Halka arz menüsünden mi? Nasıl talep ederiz diye. Odine kısa kodu ile 13, 14, 15 Mart Çarşamba, Perşembe, Cuma günü sabah 9, akşam 5, 6 arasında başvurunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal halka arz menüsünden en geç Perşembe günü öğlen saatlerinde başvurunuzu yapmış olun arkadaşlar. Katılım endeksine uygun değil. Bunu çok soran oluyordu. Katılım endeksi önemli olan, dini hassasiyeti olanlar katılım endeksine uygun değil. Diyeceksiniz ki ya teknoloji firması niye katılım endeksine uygun olmayabilir? Bilemiyoruz. Yani faiz geliri olabilir, faiz gideri olabilir, başka sıkıntıları olabilir. Fiyatı 30 lira. %25.80 iskontosu varmış. Bu 30 lira iskontolu hali. Normalde 40 liraymış mesela. 40 liradan konsorsiyum lideri 30 lirada anlaşmışlar şirket sahipleriyle. Bireysel eşit dağıtım T1 T2 bakiye kullanılamaz. Yani çarşamba günü sattığınız hissenin parasıyla çarşamba günü başvuru yapamazsınız. O hissenin parası cuma günü hesabınıza geçtiğinde ancak cuma günü yapabilirsiniz. Ama buradan da gidip çarşamba günü hisse satıp cuma günü başvuru yapın anlamı çıkartmayın. Bir yerden bulun buluşturun. Zaten 300 lira, 500 lira, 1000 lirayla başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Yurt içi bireysel yatırımcıya %60 ayrılmış. 26 milyon lot. Yurt içi kurumsal yatırımcıya %35 ayrılmış. 15 milyon lot. Ve yurt dışı kurumsala %5 ayrılmış. 2 milyon lot. Şimdi yurt içi bireysel ile yurt içi kurumsal arasında çok bir fark yok. Yine kurumsala biraz fazla verilmiş gibi görünüyor. Yani Oba makarna gibi olmasın diyeceğim. Ama aynı sektörde olmadığı için pek de sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sermaye artırımı 22 milyon lot. Ortak satışı varmış 22 milyon lot. Toplamda 44 milyon lot halka arz edilecek. Şimdi bu ortaklar çok satmış. Yani nereden baksanız halka arzın yarısı ortak satışı. Burada sıkıntı var gibi, biraz da yok gibi. Bakalım. Halka açıklık oranı %40 olacakmış. Bakın burada sıkıntı var. Şöyle bir borsamızı açın. Takip ettiğimiz hisselere bakın. BIST 30 hisselerine bakın. Yani %20'yi geçmez. %20-25 oranındadır halka açıklık oranı. Ne yazık ki bunda %40'a kadar çıkıyormuş Odine Teknoloji'de.
1 milyar 326 milyon TL'lik bir halka arz büyüklüğü var. Gelecek para var. Bu paranın ne dedik? Yarısı ortaklara gidecek dedik. Yarısı şirketin içine girecek dedik. Yani burada orta halli bir halka arz, büyük bir halka arz değil, küçük de değil. 1 milyar 326 milyon TL güzel para, yarısı şirkete girecek. O da yurt dışı yatırımları olacakmış. Bakın yarısının yarısı, %50'si yurt dışı yatırımlara gidecek. İşletme sermayesine %30'u gidecek. Yeni ürün ve çözümlerine %5-10 arası bir aktarım sağlanacakmış. Dönelim finansallara bakalım arkadaşlar. Finansallar önemli. 2022, 2021, 2022, 2023 yılında ne yapmışlar? Dönem varlıkları 317 milyon TL'den 644 milyona, oradan da 994 milyona çıkmış. Güzel. Duran varlıklar 67 milyondan 128 milyona, oradan da 352 milyona çıkmış. Bu da güzel. Toplam varlıkları 385 milyondan 773 milyona, oradan da 1.3 milyara çıkmış. Yani bakın toplam varlığı hemen hemen halka arz geliriyle eşit arkadaşlar. Yükümlülüklere bakalım. Kısa vadeli borçlar 251 milyon TL'den 476 milyon TL'ye, oradan da 622 milyon TL'ye çıkmış. Şöyle bir baktığım zaman yani 600 milyon TL o kadar ahım şahım büyük bir borç değil. Kısa vadeli ama orası önemli. Uzun vadeliler 11 milyondan 13 milyona, oradan da 33 milyona çıkmış. Bir şey değil böyle bir şirket için. Öz kaynakları 121 milyondan 280 milyona, oradan da 690 milyona çıkmış. Yani devam edelim. Brüt karı 81 milyondan 166 milyona, oradan da 384 milyona çıkmış brüt kar. Esas faaliyet karı 49 milyondan 107 milyona, oradan da 233 milyona çıkmış. Net dönem karı 55 milyondan 135 milyona, oradan da 250 milyona çıkmış. Yani şöyle bir baktığımızda karlılık büyümek o kadar da fazla değil gibi görünüyor ama yani normal kısa vadeli borçlar kapandıktan sonra şu gelen aslında bazen diyoruz ya işte halka arz geliriyle borç ödendi. Şimdi burada halka arz geliriyle borç ödenmeyecek. Buradaki borçlar yine üretimle yavaş yavaş ödenecek gibi görünüyor. Yani ben kötü bir şey görmedim. Sektörü güzel arkadaşlar. Yani şöyle bir bakıyorsunuz. Yani başka bir sektör yerine. Neler neler konuştuk burada. Yok efendim midyeciden borsada hisse mi olur? Yok efendim dönerciden hisse mi olur? Oluyor işte. Ama teknoloji hisselerinde de bu tip finansal durumlarda oluyor arkadaşlar. Bence kötü değil. Şimdi devam edelim. Taahhütlere bakalım. Ortak satışından elde edilecek gelirin %20'si ile 15 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktaymış. Ortak satışı ne kadardı? 22 milyon lot. Bunun %20'si 15 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler olarak geri dönecekmiş. Bu güzel.
Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye arttırımı yapılmayacak. Dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arza konu edilmeyecek. Pay satılmayacağı, şirket ortakları tarafından bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı taahhüt edilmiş. Bu her halka arzda karşımıza çıkan bir taahhüt. Bu da güzel bir şey. Eksik olmasın. Tabii ki güzel bir şey. Konsorsiyum lideri Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası ve Yatırım Finansman arkadaşlar. Şuradaki banka ve aracı kuruluşlardan başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Şöyle yaptığım zaman hepsi görünüyor zaten. İstiyorsanız videoyu pause yapıp şunları kontrol edebilirsiniz. Sadece şurada bakın bir şeyi göstereceğim. Nerede o? Kağıt toplayıcısı paylaşmış. Şu tabloda bakın katılmayan bankalar var. Akbank, Finans, Türkiye Finans, Albaraka, Vakıf Katılım ve Kuveyt Türk katılmıyormuş arkadaşlar. Tekrar edelim. Akbank, Türkiye Finans, Albaraka, Vakıf Katılım ve Kuveyt Türk katılmıyor. Diğer hepsi katılıyor. Bu güzel bir şey. Akbank niyeyse son halka arzlarda pek görünmüyor. Bakalım şurada iş var mı? İş var. Evet. Devam edelim. Thrive var, Türk İş var, Vakıf var, Ziraat var. Akbank yok. Evet, Akbank yok. Garanti var. Halk var. Yani büyük ihtimal buna biz yine yedek akçemizden 1000 TL'mizi aktaracağız. Biz yine halka arzımıza katılacağız ve her zaman söylediğimiz gibi bizim sıfır maliyet politikamız devam ediyor arkadaşlar. Yani çok kişi soruyor ya işte sen halka arzları satıyorsun. Aldığın halka, geçmişteki halka arz bunlardan daha kötü. Orası belli olmaz arkadaşlar. Siz bir bölgeye kanalize edin karınızı ya da toplu paranızın hepsini, fark etmez. Sıfır maliyet yaptıktan sonra 3-5 yıl sonra geriye dönüp baktığınızda yani buradaki 5 liralar, 10 liralar, 20 liralar pek de önemini kaybedecek yani. Kaybedecek. Pek de önemli olmayacak artık. Yıllar sonra sizin burada yaptığınız birikim o kadar değerli olacak ki hangi hissede olduğu önemli olmayacak belki sizin için. Yani ben o hisseyi seçtim. Yarın değiştiririm, başka bir hisse koyarım yanına. Tıpkı sigarayı bırak hisse al videomda olduğu gibi Europower'ın yanına başka bir hisse eklemeyi birinci seneden sonra düşünüyorum. Onun anketini de yapacağım sizlerle. Onun videosunu da bu akşam yayınlarım arkadaşlar. Aslında dün akşam hazırladım da bu Odin teknolojinin detaylar belli olduğu için onu biraz bekletiyorum. Bugün akşam yayınlayacağım. İnşallah onu da beğenirsiniz. Ve o projeye de beraber devam ederiz. Sıfır maliyetli halka arzlardan sıfır kaynak oluşturma projesine devam ettiğimiz gibi arkadaşlar Odin Solüsyon Teknoloji'nin halka arzına katılacağız. 1000 TL'lik yedek akçemizi koyarız. Sizi de aslında Bence hani öyle 3-4 hesaptan 5 hesaptan başvuru yapanlar şöyle 350-400 TL koysa yeter. Öyle görünüyor. Onun da zaten videosunu paylaşacağız size. Kaç kişi katılırsa kaç lot düşer videosunu. Bugünlerde halka arzlar popüler olduğu için daha az lot düşecektir. Daha az parayla katılımınızı sağlayabilirsiniz. Ama tek hesaptan başvuru yapıyorsanız her zaman söylediğimiz gibi uğraşmaya gerek yok ya, işte 300 lira 500 lira mı düşer, 600 lira mı düşer. Atın 1000 liranızı, nasıl olsa 1-2 gün içinde ihaleler gerçekleşiyor arkadaşlar. Biz buradayız. İyi hafta sonları. Görüşürüz tekrar.